Herkese merhaba, ismim Merve Aydın. İnsan kaynakları koçluk ve farkındalık konularıyla ilgili çeşitli videolarla karşınızdayım. Bugünkü konumuz yine İK'da Anlatılmayanlar serisinin içerisinde. Beklenti çok, takdir yok. İK olarak biz ne yapıyoruz? Benim emeğim neden görülmüyor? Bu anlamda ben motivasyonumu nasıl korurum? Biraz bugün bunları konuşacağız sizinle birlikte. Hadi başlayalım. İK profesyonelleri olarak bizler neler yapıyoruz? İşe alım yapıyoruz, eğitim ile ilgili süreçleri yönetiyoruz. Kariyer, performans, yetenek yönetimi dediğimiz alanlarda faaliyet gösteriyoruz. Ücret yönetimi yapıyoruz. Bordro özlük çalışmalarında bulunuyoruz. Çalışan ilişkileri, endüstri ilişkileri gibi kapsamlarımız olabiliyor. Bazen idari süreçler devreye giriyor. Bazen iş sağlığı güvenliği ile ilgilenebiliyoruz. Kapsamımız oldukça geniş. Ancak bir iş yerinde eğer işi doğrudan katkısı olan herhangi bir departmanda çalışmıyorsak, yani üretim gibi, satış gibi, daha böyle paraların aktığı diyeyim bir departmanda çalışmıyorsak yaptığımız çalışmaların belirli bir kısmı görünmüyor. Bugün burada insan kaynaklarını konuşuyoruz ama destek fonksiyonlar için genel olarak süreçlerin biraz benzer olduğunu söyleyebilirim. Yani bizim gibi bir kalite departmanında çok benzer süreçten geçiyor olabilir. Ne var ki alt tarafı belge alınacak deniliyor olabilir gibi bir noktadayız aslında. Bütün bu süreçlerin hepsi, yani genel olarak görülmemeyle ilgili yaşanılan faaliyetler, siz kendi mutfağınızdan daha farklı bir yerde çalışıyorsanız, yani ana mutfak başka bir iş alanını içeriyorsa, mühendislik olabilir, hukuk olabilir, ne bileyim şu an aklıma gelmedi, enerji sektörü olabilir vesaire. Burada biraz yan departmanlar oluyoruz ve yan departmanların çalışmaları genel itibariyle siz ne yaparsanız yapın daha arka planda kalıyor. Çünkü parayı getiren taraf siz olarak görünmüyorsunuz. Aslında şöyle bir durum var. İnsan kaynakları tarafına geçiş yapıyorum burada. Şimdi biz iyi bir işe alım yaparak, aslında iyi bir çalışan deneyimi sunarak, organizasyonun performansını yükselterek burada aslında şirketin kazancına, şirketin yatırımsal faaliyetine yatırım yapmış oluyoruz baktığınız zaman. Ama şimdi bu bizlerde nelere yol açıyor? Benden zaten beklenti çok. Ben hata yaparsam, gol yersem o hemen görülüyor. Futbol maçı gibiyiz. Ama ben bir işi düzgün yürüteyim, bir pozisyonu hemen kapatayım, bir gerçekleşecek bir krizi anında yöneteyim ve onu önleyeyim. O noktaların görülme evresi biraz daha uzun vadeli olabiliyor ya da hiç görülmeyebiliyor. Bizler bu noktada yine sorumluluk bizde arkadaşlar baktığınız zaman şöyle yapacağız. Kendi kendimizi aslında motive edecek, yani o iç motivasyonumuzu tekrar hayata, harekete geçirecek önlemler alacağız. Bu anlamda neler yapabiliriz? Şimdi ona bakalım birazcık daha.
Burada ne yapacağız biliyor musunuz? Burada size şu kitabı göstereceğim bu sefer. İş Yerinde 5 Takdir Dili, Gary Chapman ve Paul White'in yazdığı bir kitap. Biraz eski kitaptır. Belki yeni basımları vardır, onu bilmiyorum. Bunu bulmak için zaten içeri gitmiştim. Bu kitabın üstünden biraz geçeceğiz aslında. Şimdi burada takdiri nasıl verirsiniz tarafını anlatıyor. Bu işi 5'e bölmüş durumda. Bir tanesi onay sözleri. Bu işi çok iyi yaptın, harikasın, aferin, süper, tebrik ederim dediğimiz nokta. Diğeri nitelikli zaman, o kişiye zaman ayırmak baktığınız zaman, o kişiyle nitelikli vakit geçirmek, herhangi bir işle uğraşmamak ve birebir aslında ilgi duyduğu, anlatmak istediği, sizle birebir konuşmak istediği noktaları konuşuyor olabilmesi. Ona zaman ayırmanız aslında. Üçüncüsü hizmet davranışları dediğimiz yardım etmek. İş yükü çok fazlaysa bu noktada destek ister misin, yardım ister misin? Hadi gel birlikte yapalım dediğimiz nokta. Dördüncüsü hediye vermek. Ufak küçük hediyeler semboliktir. Hani çok böyle şey rüşvete girmeyen, bunu görünce sen aklıma geldin. Bakın size şuraya gittim bunları aldım dediğimiz noktalar. Beşincisi ise fiziksel temas. Aferin, harikasın, çok iyi. Tabii bunu bir iş yerlerinde özellikle farklı noktalara yol açmaması için biraz daha farklı kullanmak gerekiyor. Peki şimdi bu dışarıdan gelen bir takdir. Biz kendimize içeriden bu takdiri nasıl sağlayacağız? Şimdi onu konuşacağız aslında bakarsanız. Peki kendimizi nasıl takdir edebiliriz? Bunu yine aslında bu iş yerindeki 5 takdir dili üzerinden kendimize çevrilmiş versiyonlarıyla ifade edeceğim size. İlki neydi? Onay sözleriydi. Burada ne diyorduk? Aferin, harikasın, süpersin dediğimiz noktayı aslında biraz kendimize çeviriyoruz. Merveciğim bu işi harika yaptın. Bak şu projeyi tamamladın, gurur duyuyorum seninle gibi cümlelerle kendimizle konuşuyor olmak. Hem bu çok da duyuyoruz ya özellikle Instagram üzerinden olumlamalar, olumlu cümleler kullanmış oluyoruz. Hem kendimizi takdir etmiş oluyoruz hem de başarılarımızı görmüş oluyoruz bu anlamda. O yüzden kıymetli görüyoruz bu tarafı. Örnek olarak ne yapabilirsiniz? Her gün kendinize bir iki tane olumlu söz söyleyebilirsiniz. Gün sonuna baktığınız zaman aferin kız şunu çok iyi yaptın. Oh be yaşasın şunu da iyi ki hallettim dediğiniz noktalar varsa onları mutlaka yazabilirsiniz. İkinci maddemiz nitelikli zamandı. Bir yöneticinin bir çalışanla nitelikli zaman yaratıyor olmasından bahsetmiştik. Burada kendi takdir diline çevireceksek eğer bu konuyu kendinizde nitelikli zaman geçirmekten bahsedebiliriz. Gidip bir kahve molasında gerçekten kahve içtiğiniz bir kahve molasını yaratmak. Yarım saatlik yürüyüşler yapmak. Bir saat ortadan kaybolmak, bu sadece kendimle ilgili, kendimle zaman geçireceğim diyor olabilmek aslında kendinize yarattığınız nitelikli zaman demek.
Benim şey örneğim vardı. Ben sabah bir yarım saat erken gidip aslında bir saatlik süreç içerisinde mesela o ilk sakin şeyde kitap okuyordum. Varsa notlarım kendime onu mutlaka yazıyordum, çiziyordum. Ama bu işle ilgili değildi. Kendime yarattığım, nefes aldığım, işte bu anlamda kendimi takdir ettiğim aslında ufak bir alandı. Hem işime göstermiş olduğum emeğin karşılığında bir yarım saat almış oluyordum. Hem evdeki o yarım saatimi boşa harcamak istemediğim için ve keyifli geçirmek istediğim için o yarım saati birleştiriyordum. O bir saatlik zaman dilimi bana gerçekten çok kıymetli geliyordu. Bunu yapabilirsiniz. Üçüncüsü hizmet davranışları demiştik. Burada ne? İş çok yoğunsa bunu mutlaka delege et. Özellikle liderler için bu yöntemi geliştir demiştik biz. Bunu kendimize çevirdiğimizde ne olur? Madem bu kadar iş yükün var, madem ya bugün çalışmak istemiyor da olabilirsin ya da duygusal olarak çok yüklenmiş, ya bu duygu durumum iyi değil, ben hani daha sakin bir iş yapabilirim, şu an çok hızlı ilerleyemem diyebilirsin. Birilerinden bu anlamda destek istemekten bahsediyoruz. Bana burada yardım eder misin? Kendimi iyi hissetmiyorum diye olabilirsiniz. Ya da yöneticinize gidip bugün bu işleri çözemeyeceğim, bana bu anlamda yardımcı olabilir misin diye sormak. Bunlar kıymetli ve önemli. Bunları mutlaka kendinize yöneltin, sorun deriz. Hatta burayı kaçırıyorsanız günün sonunda sorun kendinize. Ben kendime nasıl yardım ettim burada diye sorun. Oradan mutlaka bir içerik çıkacaktır. Dördüncüsü hediye verme. Ona ufak sürprizler yapın dediğimiz nokta burada kendiniz olacaksınız arkadaşlar. Bir işi başardığınızda lütfen kendinize küçük sembolik bir şey alın. Bu yine kahve içmek de olabilir. Çok beğendiğiniz çantayı almak da olabilir. Çok beğendiğiniz ayakkabıyı ertesi gün giymek de olabilir. Artık oradaki hediye mantığınız neyse kendinize mutlaka ufak küçük bir hediyeniz olsun. Size anlamlı gelsin. Yani burada şeyi arıyoruz. Hediyenin büyüklüğü küçüklüğünden ziyade size bir anlam ifade ediyor olması ve aslında sizin bunu kendi takdiriniz için yaptığınızı, yani kendi görünürlüğünüz için yaptığınızı algılıyor olmasını talep ediyoruz burada. O yüzden dördüncü maddemiz kendinize mutlaka hediyeler verin maddesi. Beşincisi fiziksel temas. Burası biraz bedene özen göstermekle ilgili. Biz bunu iş yerinde şey diye anlatmıştık. Aferin sana pıtı pıtı. Yani burada biraz hani desteklemek, o fiziksel teması da hissediyor olabilmek gibi anlattık. Ama bunu kendimize çevirdiğimizde nasıl yapabiliriz?
Bedeninizle daha temas halinde kalabileceğiniz bir içeriği yaratmaktan bahsediyoruz burada. Dinlenmek olabilir, işte ne bileyim sıcak bir duş alabiliyor olmak olabilir. Yani orada bedeninizin ihtiyacı neyse onu karşılıyor olmak aslına bakarsanız. Gidin kendinize yoga kampı bulun, inzivaya çekilin vesaire demiyorum. Tercih edenler de vardır. Etme göbeğini kaşı ne alaka ya diyenler de vardır. Hiç önemli değil. Buradaki kastettiğimiz şey bu kadar yorgunluğun üstüne bir ayaklarınızı uzatabilmek, sıcak bir duş alabilmek aslında sizi kendinizi ödüllendirdiğiniz ve onun keyfini çıkarttığınız bir an, bir dönemden, bir süreçten bahsediyoruz burada. Bu anlamda da lütfen kendinizi ödüllendirmeyi unutmayın deriz. Şimdi hep ben mi takdir edeceğim kendimi? Yani üçüncü boyutu konuştuğumuzda şimdi ilki neydi? İK olarak belirli bir noktada gözden kaçıyoruz. Yaptığımız işin detayı görünmüyor. Görünmediği için takdir edilmiyorum. Ben bu işi de kendi motivasyonumu ikinciye geçiyorum. Bunu da kendi motivasyonumu nasıl korurum? Kendi motivasyonumu kendimi takdir ederek koruyorum aslına bakarsanız. Üçüncüsü ise sonsuza kadar kendimi ben mi takdir edeceğim? Ne yapıyoruz biz burada yani? Tamam, ben de çalışanım. Ben de işlerimi yapıyorum. Tamam 1 oluyor, 2 oluyor, 3 oluyor, 5 oluyor. Niye takdir edilmiyorum? Ya da neden yaptığım iş görülmüyor gibi. Burası şöyle, kendini takdir etmeyi bir alışkanlık haline getirmeniz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü dışarıdan gelen herhangi bir takdirle motive olmak sizi ilerleyen yaşlarınızda daha da çok yoracaktır. Biz çünkü belirli bir şeyden sonra, belirli bir deneyim süresinden sonra kişinin ihtiyaçlarını dile getirmesini, kendini ifade etmesini, takdirini kendisini vermesini, takdir ihtiyacı olduğunu bile söylemesini aslında bekleriz ki buradan ikinci maddeye geçeceğim. Takdir beklediğinizi gösterin arkadaşlar. Gidin, yani bazen gerçekten insanlar fark etmiyor. Hele ki liderlik koltuklarında şöyle süreçler oluyor. Yani aynı odada olmadığınız için olabiliyor, iş temponuz çok yoğun olduğu için olabiliyor. Bazen liderlerin gözünden kaçıyor mesela. Bugün hangi işi hallettiyseniz, başarı olarak tanımladığınız neyse, yani illa o işi sonuçlandırmaktan da bahsetmiyorum. Belki o işe giriş yapıyor olabilmek bile bir başarı baktığınız zaman. Ben bu anlamda bak bugün bunları bunları başardım. Bunlarla ilgili senden çok güzel şeyler duymak istiyorum. Gidin deyin yani yöneticilerinize. Yani bu işi yetiştirdim, zorlandım ama sonucu çok güzel oldu gibi bir cümle bile aslında hani burada kendi sesinizi duyurmaya yönelik bir cümle. Yani bunu mutlaka atlamayın. Burada takdir beklediğinizi rahatlıkla gösterebilirsiniz. Bu ayıp değil, utanacağınız bir şey değil. Karşı tarafın utanacağı da bir şey değil baktığınız zaman. Hele ki ben mesela çok tercih ediyorum. İhtiyacını söyleyen bir çalışanla çalışmak gerçekten bir lider için çok büyük bir konfor.
Ona o konforu da verin arkadaşlar. Yani kendinizin takdir ihtiyacı varsa mutlaka hani yaşınız kaç olursa olsun, deneyiminiz kaç olursa olsun orada mutlaka gidin yöneticinize söyleyin, ya ben burada bunu istiyorum ya benim bir takdir et Allah aşkına bir iki gıdıkla deyin ki aslında böylelikle daha net, daha şeffaf, daha güzel bir iletişim olsun. Bir yönetici, bir lider sizin neye ihtiyacınız olduğunu daha kolay anlayabilsin. Nelerin takdir edilmesi gerektiği daha net görülsün. O anlamda siz de işbirlikçi olun ve mutlaka lütfen ama lütfen bunları diğer kişilerle de paylaşın takdir edilmeye ihtiyacınız olduğunda. Destekleyici kişiler bulabilirsiniz. Yani bu kişiler illa yöneticiniz olması ya da illa şirketteki herhangi biri olması gerekmiyor. Sosyal medya biliyorsunuz bu anlamda çok hani aslında sosyal medyada baktığınız zaman kullandığınızda bir takdir yeri, bir övgü yeri. Bu anlamda lütfen başarılarınızı paylaşabileceğiniz noktalar, mecralar varsa, farklı arkadaşlarınız varsa, destekçileriniz varsa oralara hani görüldüğünüz alanları çoğaltın yani. Oralarda mutlaka destekleyici insanlar bulun. Yani hep yanınızda destekleyici profiller mutlaka olmuş olsun. Az önce de paylaştığım gibi yöneticinizle bu konuyu konuşun. Benim şu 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 noktalarda geri bildirime ihtiyacım var. Bu noktalarda takdir istiyorum. Bunu bak başardım, görmeni istiyorum. Ben buradayım deyin yani. Bence bu lider için büyük konfor. Gerçekten ve gerçekten bir çalışanın ihtiyacını dile getiriyor olması, bir liderlik eğitimi ayrıca planlarsak oralarda da anlatmayı planladığım noktalardan bir tanesi bu. Buna destek olun. Yani hepimizin ihtiyacı farklı, insanız biz çünkü. Parmak izlerimiz gibi hepimizin önem verdiği, değer verdiği noktalar farklı olabiliyor ve dönem dönem değişebiliyor. Bugün değerli bulduğunuz şey yarın çok önemli olmayabiliyor. O anlamda yöneticiye de geri bildirim vermek, yöneticiyi de bu anlamda desteklemek gerçekten kıymetli olacaktır. Bir noktada da hiçbir şey değişmiyorsa, yani bu kadar çok takdirle ilgili ben kendimi takdir ettim. Gittim bak beni bu noktada gel dedim, takdir et dedim. Gittim kendi destekçilerimi buldum ama hala yaptığım şey görünmüyor, bilmem ne olmuyor ve bu anlamda da bir ihtiyacım var. O zaman zaten soru işareti koymanız gereken yer başlamış oluyor. Dediğim gibi yani en iyi işe yerleşmek değil, en uygun işe yerleşmek, en uygun işe yerleştiğiniz zaman sizin değerlerinizle örtüştüğünü bilebiliyor olmak. Bunlar hep konuştuğumuz, diğer videoların içeriklerinde de konuştuğumuz noktalar. Bu anlamda lütfen kendinize oturun, sorgulayın. Siz orada ne istiyorsunuz?
Takdiri sonsuza kadar dışarıdan alamazsınız, almamalısınız. Bizler böyle büyüyoruz, böyle gelişiyoruz, böyle şekilleniyoruz. Ama bu kadar da işiniz görünmüyorsa o zaman gerçekten soru işareti koymanız gerekir mi? Gerekir. Kariyer yolculuğunuzda tekrar başarılar diliyorum. Bu uzun bir yolculuk. Mümkün olduğu kadar da anlatılmayan, görünmeyen tarafları paylaşmaya çalışıyorum. Biraz sizin gelişim tarafınıza da katkı sağlayacak içerikler oluşturmaya çalışıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Yorumlarınız varsa, sorularınız varsa yine aşağı beklerim. Diğer sosyal medya platformları üzerinden de yine sorular sorabilirsiniz. Web sitem zaten her detayıyla mevcut. Oradan da irtibata geçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.